Selamlar, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Aslında bu aktifliği shortslarda sağlamaya çalışıyordum ama tabii ki shortslarda bir yere kadar aktiflik sağlanabiliyor. Artık tekrardan bol bol kitaplar konuşacağız. Bir sürü kitapları inceleyeceğiz. Hangi kitap bize göre uygun, hangi kitap değil. Bu kitaplar fiyatlarına değer mi, değmez mi, kitap piyasası nereye gidiyor, bunların hepsini konuşacağız ama bu videoda değil. Bu videoda çok uzun zamandır merak ettiğim bir kitabı genel hatlarıyla sizlere anlatacağım. David Gemmell'ın Troya Üçlemesi serisini konuşacağız. Ben ilk iki kitabını satın aldım. Haftaya İthaki duyurdu. Üçüncü kitabı da çıkıyor. Şimdi kargoyu açmadım. Sizlerle birlikte açacağım. Troya üçlemesinden bahsederken ayrıca mitolojinin de arka planını konuşacağız sizlere. Arka planda neler var, kitap bize neleri anlatıyor, biz neler hakkında bilgi sahibi olmalıyız, hepsini konuşacağız. Hazırsanız kahvelerinizi hazırlayın, beni yemek yerken izliyorsanız yemeklerinizi hazırlayın, herhangi bir şeyinizi hazırlayın ve oturun, başlıyoruz. Şimdi kargomuzu açalım. Hemen. Uzun zamandır kargo açma videosu da paylaşmıyordum, onu da paylaşacağım. Bakın, bu ikinci kitap. Bu da birinci kitap. Gümüş Yayın Tanrıları. Bu da Şimşek Kalkanı. Üçüncü kitap da haftaya geliyor arkadaşlar. Ee, İthaki Yayınları duyurdu. Hatta ben bu kitapları uzun zamandır almayı bekliyordum. Ama İthaki'nin ne yapacağı belli olmuyor biliyorsunuz. Bazen serileri devam ediyor, bazen devam etmiyor. Bazen seriler bir yıl arayla çıkıyor ki bunlar da öyleydi. Mesela bu seri iki bin yirmi üçte çıktı ilk kitabı, iki bin yirmi dörtte çıktı, şimdi iki bin yirmi beşte çıkacak. Yani üç yıldır serinin tamamlanmasını bekliyoruz. Neyse. Önce seri hakkında size genel bilgi vereyim. Goodreads puanını şuraya koyabilirsem koyarım. Koyamazsam da söylüyorum. Hepsi dört kırkın üzerinde. Her, her ayrı kitap dört puanın üzerinde. İnanılmaz bir epik fantastik sunuyor. Bu arada kitap beklediğimden daha ince. Ben daha kalın bekliyordum. Olsun. Ee, güzel akıcı olduğunu düşünüyorum. American Boy, yani klasik İthaki'nin epik fantastik serisinin boylarından. Şöyle tekrardan göstereyim. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap da çıksın. Hemen satın alıp okumaya başlayacağım. Öncelikle Gümüş Yayın Tanrısı ile başlayalım. Yunan mitolojisinin önde gelen karakterlerini anlatıyor. Troya Savaşı'nı anlatıyor. Yani aslında bu kitap bir sürü farklı karakterin ağzından anlatılıyor. Mesela Achilles'un ağzından anlatılıyor, Paris'in ağzından anlatılıyor, başka birinin ağzından anlatılıyor. Böyle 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 farklı farklı karakterin ağzından anlatılıyor ve o anki dönemi David Gemmell bize fantastikleştirerek, kendinden bir şeyler katarak mitolojiyi fantastik, daha da fantastik hale getirmiş ve bir kitap haline getirmiş. Gemmell tarihi ve efsaneyi harmanlayarak bizi efsane bir yolculuğa çıkarıyor.
Hikayemiz kahramanların aşk, ihanet, dostluk, savaş, barış, bunlar gibi her şey, bütün bunları barındırıyor. Ama en çok merak ettiğim Paris ve Helen'in aşkı. Yani aralarındaki aşk, ihanet neler olacak? Gemmell bunu bize nasıl aktarmış? Bunların hepsini merak ediyorum. Yani okurken aşk göreceğiz, gözyaşı göreceğiz, ihanet göreceğiz, savaş göreceğiz, karakter gelişimi göreceğiz. Her şeyi göreceğiz. Her şeyi bu kitapta göreceğiz. Yani son zamanlarda bütün fantastik kitaplar hep birbirine benziyordu. Hepsi birbirine aynısıydı. Bunu bence siz de fark etmişsinizdir. Artık sıkıldık ve yeni şeyler arıyorduk. Bu kitap bize iyi gelecek arkadaşlar. Bütün epik fantastik severlere duyurulur. Mitoloji epik fantastik sevenlere duyurulur. Bu kitap bize iyi gelecek. Şimdi biraz Troya Savaşı'nı bilmeyenler için genel bir bilgi aktarayım. O mitolojinin köklerine inelim ve biraz size bunlardan bahsedeyim. Troya Savaşı mitolojide aslında Yunan mitolojisinde aslında çok büyük bir öneme sahiptir ve eğer Homeros'un İlyada Destanı'nda okuduysanız aslında o savaşın asıl kaynağı İlyada Destanlarından bir tanesi. Ve belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Şu anda hala Çanakkale'de o kalıntıları görebilirsiniz. Yunan mitolojisindeki bu hikaye Yunan tanrılarının ve ölümlerin iç içe geçtiği bir hikayedir. Yani aslında şöyle, bir hikayenin içerisinde Yunan tanrısı varsa ihanet kaçınılmaz, ölüm kaçınılmaz ve savaş kaçınılmazdır. Savaş şu şekilde başlıyor. Helen'in Troya'ya kaçırılmasıyla başlıyor arkadaşlar. Ama aslında ana sebep Helen'in Troya'ya kaçırılması değil. Eğer ki Helen'in kaçırılma hikayesini bilmiyorsanız açıklama kısmına ekleyeceğim. Burada tekrardan onu ayrı ayrı anlatıp uzatmayacağım videoyu. Açıklama kısmından bakabilirsiniz tekrardan. Savaşın asıl nedeni tanrıların ve tanrıçaların birbirleriyle olan anlaşmazlıklarından çıkan çıkar kavgasıyla birlikte insanların üzerine yıkılan bir savaştır. Artık YouTube'da konuşmayı da unutmuşum ya, sürekli takılıyorum. Neyse, bunu da konuşa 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 tekrar düzenleyeceğiz. Efsaneye göre tanrıça Afrodit Paris'e dünyanın en güzel kadınını vaat ediyor arkadaşlar. Ve bu vaat dünyanın en büyük savaşı Troya Savaşı'nı başlatıyor. Aslında baktığımızda Troya sadece bir savaş olarak bakılmamalı, mitolojik bir savaş olarak bakılmamalı. Troya aslında bir insanlığın içgörüsü arkadaşlar. Yani bu savaş, bu mitoloji insanlığın temel değerleri ve temel trajedileri üzerine kurulmuş harika örneklerden bir tanesi. Ben burada aslında bunu anlatmaya uzun uzun kalksam sabaha kadar çıkamayız. O yüzden bunların hepsini açıklamaya yazacağım. İşte Troya Savaşı ile ilgili genel bilgileri, Helen'le ilgili genel bilgileri, Paris'le ilgili genel bilgileri yazacağım. Yani bu kitabı da aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Hani ben bunların hiçbirini bilmiyorum, bu kitapları okumak bana ağır gelir mi? Öyle düşünmeyin. Eğer İlyada Destanı'nı okuduysanız bu kitapları okurken çok keyif alırsınız. Ama yok ben Yunan mitolojisini hiç bilmiyorum derseniz yine problem değil. Az bir araştırmayla çok güzel bir şekilde bu kitaptan keyif alırsınız, bu seriden.
Az biliyorsanız yine zevkiniz orta düzeyde, üst düzeyde olacaktır. Yani illaki Yunan destanını bilmenize gerek yok ya da işte e, o mitoloji hikayelerini bilmenize gerek yok. Bence Gemmell gayet güzel harmanlamış. Bugün hala Çanakkale'de işte Troya izlerini ziyaret edebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Truva atı var Çanakkale'de. Aslında o at da bu savaştan ortaya çıkıyor. Ama bir vilayete göre aslında Truva atı bu Troya Savaşı'nda hiç kullanılmamış bile. Böyle de bir şey deniliyor. Bilmiyoruz nedir ne değildir. Onunla ilgili bir şey, doğru bir kaynak yok. Onunla ilgili de bir e, açıklama bulursam onu da yine bu videonun açıklama kısmına tabii ki eklerim. Bu seriden beklentim bayağı yüksek. Yani hani bir an önce üçüncü kitap çıksın, satın alayım ve hemen okuyayım diyorum. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Yani şu an her şeye zam geldi. Kitapların fiyatları belli. Şu an bir kitap iki yüz üç yüz T L'den aşağı değil. İthaki üçüncü kitabı kaç paraya çıkartacak? Böyle de bir şey var. Yani ben bu arada şu ilk kitabı Amazon'dan yüz elli T L aldım. İkinci kitabı da iki yüz seksene falan aldım. Buraya bir yere reklam koymam gerekiyor mu bilmiyorum. İnşallah gerekmiyordur. <laughs> Yani tamamen kendi paramızla aldığımız şeye bile reklam koymamız gerekiyor. Neyse. Yani Gemmell'ın kaleminden beklentim bayağı yüksek. Umarım kitap beklentimin aşağısına çıkmaz. Sonuyla da bizi üzmez. Bol bol ölüm, entrika ve ihanet görürüz. Toz pembe bir aşk hikayesi, toz pembe bir karakterler görmeyiz diye düşünüyorum. Bakalım, heyecanla okumayı bekliyorum. Arkadaşlar umarım bu videoda sizin için en az benim kadar keyifli ve büyüleyici olmuştur. Çünkü ben video çekmeyi çok özlemişim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Böyle bir videoyu da çekmek benim için de güzel oldu. Eminim ki sizin için de güzel olacaktır. Umarım Gemmell'ın kalemi beni heyecanlandırdığı kadar sizi de heyecanlandırır. Bu video ile ilgili görüşlerimiz daha bitmedi. Üçüncü kitap çıksın, bu seriyi okuyalım ve bu seri üzerine daha konuşacağız. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Ben okurken tepki videoları da çekebilirim. Yani inşallah e, zaman ve şeyler el verirse her yerde tepki videosu çekerim diye düşünüyorum. Unutmadan klasik kapanışla yapalım. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.